Merhabalar, hoş geldin. Pekiştirme bir testi ile birlikteyiz ve ilk sorumuza bir bakalım. Bir fonksiyon verilmiş, fonksiyon grafiği. Buna göre aşağıdakilerden hangisi yanlıştır demiş. Bakalım. Şimdi eksi sonsuzla artı sonsuz arasında baktığımızda fonksiyon sürekli artan olmakta. Evet, A seçeneği doğrudur. Geldik B'ye. Fonksiyona sıfırla eksi sonsuz aralığında baktığımızda, yani şu kısma kadar olan ifadeye, e, grafiğe baktığımızda sürekli artan ama kendisi azalan demiş. Hayır, artan demesi gerekirdi. Bundan dolayı B seçeneğim yanlıştır. Devam edelim soru ikiye. Y eşittir fx fonksiyonu hangi aralıkta artandır diye sormuş. Bakalım, bak dikkat ettiysen şuraya kadar olan kısımda, kırılma noktasına kadar olan kısımda fonksiyonumuz azalmaktadır. Soldan sağa doğru azalmakta. Her zaman soldan sağa doğru incele. Buraya bakıyorum, sabit bir fonksiyon. Eksi iki ile bir aralığında sabit bir fonksiyon. Sonra bir ile iki aralığına baktığımız zaman fonksiyon azalan bir fonksiyon ve iki ile sonsuz aralığına baktığımızda ise sürekli fonksiyon artmakta. Aradığımız cevap iki ile sonsuz aralığı, yani iki ile sonsuz aralığı D seçeneği doğru cevabımız olur. Geldik soru üçe. Grafiği verilen y eşittir fx fonksiyonunun pozitif değerli ve artan olduğu aralık. Pozitif değerli olabilmesi için x ekseninin üstünde olması gerekiyor. Bakıyorum, evet, şuralı şuraya kadar olan kısım. X ekseni pozitif değerli olması için x ekseninin üstünde olması gerekiyor. Evet. Şöyle üç ile altı aralığı. Bir de neyi istemiş? Pozitif değerleri belirledik. Artan olduğu, artan soldan sağa doğru incelediğimde bak buraya, buraya bakıyorum, azalan bir fonksiyon. Şöyle iki ile dört aralığında artan bir fonksiyon. Burası artmakta, artan. dört ile son, sonsuz aralığında ise azalan bir fonksiyon. Yani aradığım cevap hem artan hem, hem pozitif. Bu da iki ile dört aralığı, yani bakalım bir ha, şıklarda ayrı ayrı vermiş. iki ile dört aralığında önce şöyle bir belirleyelim. iki ile dört aralığını içine alan bakalım hangi şık var. iki ile dört aralığı burası değil. iki ile dört aralığını almaz. Bak üç ile dört. Evet, üç de bu aralıkta, üç ve dört aralığında C diyebiliriz. Peki devam edelim soru dörde. Yukarıdaki fonksiyonlardan kaç tanesi tanımlı olduğu aralıkta artandır diye sormuş bize. Bakalım. Şimdi birincisine baktığımız zaman dikkat et, hep artan. Evet, artan bir fonksiyon. Soldan sağa incelediğimizde artan bir fonksiyon. Bir doğrudur. Herhangi bir sorun yok. Geldik ikiye. ikiye baktığımızda bak dikkat et. Önce azalan sonra artan. Tanımlı olduğu aralıkta, bundan dolayı önce azalan sonra artan olduğu için ne artan ne azalan deriz biz buna. ikiye eledim. üçe bakıyorum, fonksiyon direkt azalan bir fonksiyon. Azalan, azalan. üçü de eledim. dörde geldim, bak dikkat et, soldan sağa doğru incelediğimde sürekli artan bir fonksiyon. Evet, artan bir fonksiyon. Devam ediyorum.
Beşinci öncüle bakalım. Beşinci öncülde de bak buraya dikkat et. Şu kısımda artan bir fonksiyon. Evet, bu da kendisi artan bir fonksiyon ama bunu tek bir fonksiyon gibi düşündüğümüzde bu durum e, artan olmayacaktır. Neden? Nedeni şuradan gel- geliyor. Artan fonksiyon için ne diyoruz? x bir küçük x iki ise, bak dikkat et. x bir küçük x iki ise ise f x bir de küçüktür f x iki dememiz gerekiyor. Yani şuraya dikkat et. Mesela şurası eksi üç, şurası da eksi bir olsun. Eksi bir eksi üçten eksi üç eksi birden küçüktür. Görüntüsü de aynı şekilde küçüktür. Ama şunu desem mesela eksi bir ile bir al, bir diyelim. Eksi bir sayısı eksi bir kimden küçük? birden küçük ise ise şimdi görüntüsüne bakalım. Bak buradaki görüntü eksi birin görüntüsü pozitif. birin görüntüsü negatif ve kendisinden küçük olmadığı, bunun, yani tanım gereği beşinci öncülümüz yanlış olacaktır. Buradan ne geliyor? İki tane cevap, iki tane doğru e, öncülümüz var. Bu da B seçeneği doğru cevabımız olacak. Geldik soru beşe. Fonksiyonu reel sayılarda sürekli azalan bir fonksiyondur. Buna göre A'nın alabileceği en büyük tam sayı değeri. Burada yapmamız gereken şey şudur. X'li ifadeye bakıyoruz. Bak buraya dikkat et. Eğer fonksiyonumuz verilen fonksiyonumuz sürekli azalansa eğimi negatiftir. Eğimi negatifse x'in katsayısı negatif olacak. Yani iki a eksi üç küçük sıfır, iki a küçük üç, a küçük, ya direkt buradan değer vererek de gidebilirsin. Mesela buraya iki desem dört sağlamaz ama bir demiş olsaydım iki kere bir iki. üçten küçük mü? Evet. En büyük değerimiz bir olur. Bu da C seçeneği doğru cevabımız olacak. Geldik bir sonraki sorumuza, yani soru altıya. Soru altıda grafiği verilen fonksiyonlardan hangisinin tanımlı olduğu aralıkta en büyük veya en küçük değer yoktur? Bak burada A seçeneğinde en küçük değerimiz var, bellidir. B seçeneğinde en büyük değerimiz var. Evet, en büyük değeri bellidir. C'ye geldik. C'de en büyük değerimiz bellidir. Evet, burada sorun yok. D'ye geldik. Burada D'ye baktığımızda en büyük değerimiz bellidir. Evet, burada da belli. Ama E'ye baktığımızda bak en büyük değerimiz sonsuza kadar gider. En küçük değerimiz e, so, eksi sonsuza kadar gider. Bundan dolayı belli olmamakta. Eksi sonsuzla sonsuz aralığında en büyük ve en küçük değerimiz herhangi biri bilinmemekte. Peki geldik bir sonraki sorumuza, soru yediye. Grafiği verilen fx fonksiyonuna göre f m eksi iki eşit sıfır denklemini sağlayan m değerler toplamı. Burada bahsettiği şey şudur. Fx eşittir y diyoruz ya. Peki y'si sıfır olan fx eşittir y fonksiyonun tanımında zaten fx eşittir y demek. Burada y'si sıfır olan, bakıyorum burada y sıfırdır, burada sıfırdır. Aynı şekilde burada sıfırdır. Peki y sıfırken x nedir? Bizden bunu sormakta. M eksi iki durumlardan bir tanesi eksi dörde eşit olacak. Diğerinde eksi bire eşit olacak. M eksi iki eşittir eksi bir. Diğer durumumuz ise üçe eşit olmakta. M eksi iki eşittir üç. Buradan m ne geldi? Eksi iki.
Eksi iki. M ne geldi? bir geldi. M diğer durumumuzda beş geldi. Ve bunların toplamını istemiş bizde. Bunları topladığımızda ikisini topladım. altı geldi. iki çıkar dört. Yani B seçeneği doğru cevabımız olur. Geldik soru sekize. Grafikleri verilen f ve g fonksiyonları için eşitliklerini sağlayan k değerleri ve m değerlerinin toplamı kaçtır? Hemen bakalım. Öncelikle burada fx eşittir y fonksiyonunda y'si sıfır olan iki tane noktamız var. Eksi üç ve beş. Burada x nedir? X şu kısım, yani iki k eksi bir. iki k eksi bir bir eksi üçe eşit olacak. Bir de iki k eksi bir neye eşit olacak? beşe eşit olacak. Buradan k ne geldi? K eşittir eksi bir. Peki eksi bir. Diğer burada k diye bakıyoruz. K buradan da üç geldi. Evet, üç ve eksi bir k değerleri. Şimdi gel gelelim g fonksiyonu için. G fonksiyonunda diyor x sıfır iken y nedir? X nerede sıfırdır? Tam şurada. sıfır iken y'si nedir? Eksi ikidir. Yani üç m eksi sekiz eşittir eksi iki. Eksi sekizi karşı tarafa atalım. üç m eşittir altı. Buradan m ne geldi? iki geldi. Ve soru bizden bunların toplamını istemiş. üç artı iki eksi bir. Buradan da ne geldi? dört geldi. Yani D seçeneği doğru cevabımız olur. Soru dokuza bakalım. Fonksiyonu gerçek sayılar kümesinde artan bir fonksiyondur. Buna göre m'nin alabileceği en büyük tam sayı değeri. Burada fonksiyonumuz artan bir fonksiyon ise eğimimiz pozitiftir. Eğimin pozitif olabilmesi için burada x'in katsayısının pozitif olması lazım. Yani üç eksi iki m büyük sıfır. üç büyük iki m. Buradan da m'ye hangi değerini versem en büyük değerini istiyor ya. Ee, hangi değeri verelim? Mesela iki versek dört. dört üçten küçük değil. Ama bir vermiş olsaydım iki kere bir iki. üçten küçük mü? Evet. En az bir değerini, e, en büyük değeri birdir. Bu da C seçeneği doğru cevabımız olacak. Soru ona bakalım. Bize bir grafik verilmiş. Y eşittir f üç x eksi birin grafiği ve eksi bir ile beş aralığındaki ortalama değişim hızını istiyor. E, eksi bir ile beş aralığındaki ortalama değişim hızı nasıl bulunur? f beş eksi f eksi bir bölü beş eksi eksi bir. Peki buradan hemen bakalım. f beş. f beşi elde etmek için x'e kaç vermem lazım? X'e iki yazarsam iki kere üç altı. altıdan bir çıkardım beş. Evet, f beşi elde edebilirim bu durumda. X'e iki yazarsam. X iki iken y nereye gitti? üçe gitti. Ben demek ki f beş gördüğüm yere bundan sonra üç yazarım. üç eksi. f biri elde etmek için x'e sıfır ver. X'e sıfır verirsem, evet, x'e sıfır verirsem ne elde ediyorum? E, sıfır kere üç sıfır. Eksi bir çıkardım. bir çıkardım. Eksi bir eşittir. X sıfır iken y'si nerede? ikide. Şimdi getir yerine yaz. üç eksi iki bölü eksi kere eksi burası artı oldu. altı. bir bölü altı. Bu da hangi seçenekte? E seçeneğinde. Doğru cevabımız olacak. Geldik soru on bire. Aşağıda grafiği verilen fonksiyonlardan hangisinin sıfır ile beş aralığında ortalama değişim hızı? Öncelikle sıfır ile beş aralığı, yani şöyle şu aralık.
sıfır ile beş aralığı şöyle bir aralık. sıfır ile beş aralığı. Aralıklar önce bir belirleyelim. Şu, biraz daha düzgün çizelim şöyle. Burada aynı şekilde sıfır ile beş aralığı şu kısım, sıfır ile beş aralığı şöyle bir kısım olacak. Buradan ne istiyor? En küçük olanı. Buraya dikkat et. Eğim pozitif. Buraya bakıyorum. Eğim pozitif. Şuraya bakıyorum. Eğim negatif. Soldan sağa doğru. Eğim negatif. Eğim negatif. Buraya bakıyorum. Eğim pozitif. Bak dikkat et. Eğim pozitif. Eğim pozitif. E, bu durumda eğimi negatif olan en küçüktür. Yani C seçeneği. Doğru cevabımız bu olur. Soru on ikide derinlik zaman grafiğini istiyor. Öncelikle buraya baktığımızda buradan bir su boşalttığımızı düşün. Bak artarak dolmaya başlıyor. Çünkü kap daralıyor. Daraldığında artarak dolmaya başlıyor. Hızımız ilk etapta artan hızda verilirse şöyle, yani artan bir hızla gidiyorsa şöyle ilk başta şöyle olacaktır. Şu kısım için şu, şöyle bir çizim yapabilirim. Geldik buraya, dolmaya başlıyor. Kap genişlediği için yavaşlamaya başlayacak. Yavaşlayan. Peki şuraya kadar geldik. Sonra sabit. Sonra sabit. E bunlara baktığımızda hangi seçenekte? B seçeneği aradığımız cevap olacak. Soru on üç. Soru on üç iki bin yirmide T Y T'de çıkmış soru. Ve çok güzel bir soru. Dik koordinat düzleminde sıfır ile yedi kapalı aralığında tanımlı f ve g fonksiyonlarının grafiklerinin bir kısmı şekilde verilmiştir. Öncelikle bak şöyle dört e, A tam sayısı için F A küçük G A için dört tane farklı değer var. E biz burada hemen bir bakalım. Öncelikle f'in g'den küçük olduğu kaç değer var? Yani mavi fonksiyonun kırmızı fonksiyondan küçük olması lazım. E mavi fonksiyon bak burada bir tane var. Şöyle burada bir tane, dikkat ettiysen şu kırmızı çizdim. Başka mavi fonksiyon bir de burada eti iki tane. E biz bunu seçmiş olursak, bak dikkat et. Bunu seçmiş olursak mavinin kırmızıdan küçük olduğu. bir, iki, üç. Toplam beş tane oldu. iki tane burada seçmiştim. beş tane. Hayır, bizden dört tane istiyor. Bunu ele. Eledim gitti. Peki şunu seçsem bak iki tane burada seçmişim. Mavinin kırmızıdan küçük olması lazım. Burada bir tane. Burada da bir tane. Etti iki tane. iki de burada etti dört. Evet sağlar. Burada sorun yok. Sağlar B seçeneği. Şimdi gelelim bir sonraki maddeye. üç farklı B tam sayısı için F B büyük G B. Şimdi bu sefer mavi fonksiyonun kırmızı fonksiyondan büyük olduğu üç tane değer var bak. Bakalım gerçekten böyle mi? Mavi fonksiyon bir tane burada. Bir tane de burada. Oldu iki tane. Mavi fonksiyon bir tane de burada üç tane. Evet bu grafiği seçersem üç tane de bu şekilde sağlanmış olur. Aradığım cevap B seçeneği. Geldik soru on dörde. iki bin on dokuz M S Ö'de çıkmış soru.
İfadelerinden hangileri doğrudur diyor. Birinci öncülümüze baktığımızda G A büyük sıfır. Bak buraya dikkat et. Biz önce şöyle düşünelim. F fonksiyonu için. F fonksiyonu için. Yani mavi, kırmızı olan fonksiyon için. Bak buraya dikkat et. Şöyle bir çizim yapalım. Biz bunu takip edelim. Şimdi bu fonksiyonu, f fonksiyonunu aşağı çeken A noktası için bakıyorum. Tam A şurası. Diyelim ki değerimiz kaçtır? beştir. Diyelim ki f fonksiyonu beştir. E bunu nereye çekeceğiz? Sıfıra çekeceğiz. Sıfıra çekebilmem için bak buraya dikkat et. Sonucun sıfır olması için G'nin de beş olması lazım. Yani buna eşit olması lazım. Hani bu beşin çok da bir önemi yok. Pozitif bir sayı eşit olacak ki bunu sıfırlasın. E bu durumda G'nin beş olması için bu eksi bak buradan geliyor formülden. G'nin beş olması lazım. Yani pozitif olması lazım. Kendisi, kendisi de pozitif demiş. Evet doğrudur. Burada sorun yok. Geldik B'ye. Şurayı silelim. Geldik B'ye. B'ye baktığımızda bak buraya dikkat et. B tam burada. Yani f fonksiyonu için. F fonksiyonu tam şurada ne olsun? Herhangi bir değer olsun. Mesela iki diyelim. iki. E nereye gelmiş? Hiç değişmemiş. Hiç değişmiyorsa G'nin sıfır olması lazım ki hiç değişmemiş. Yani iki olarak devam ediyor. Hiç değişmemiş. Kendi yerinde sabit burada. Tam B noktasında. G'nin sıfır olması lazım. O ne demiş? G yani B noktasında G'nin sıfır olması lazım. Sıfırdan büyük demiş. Hayır. Sıfıra eşit olacaktı. Bunu da eledik. Geldik üçüncü öncülümüze C noktası için. C noktasında baktığımızda F, bak dikkat et, tam C noktasında sıfırdır. C, C'ye baktığımızda F sıfırdır. E fonksiyon nereye gelmiş? Bak buraya dikkat et. Pozitif bir bölgeye, mesela ne diyelim? üç diyelim buraya. üçe gelmiş. üç olması için ben G'ye eksi üç demem gerekiyor ki pozitif hale getirebileyim. Yani eksi bir sayı, negatif bir sayı olması lazım. Kendisi ne demiş? Pozitif demiş. Hayır. Negatif bir sayı olacak. Bundan dolayı üçüncü öncülü de eledim. A seçeneği doğru cevabım olacak. Ve geldik testimizin son sorusuna. Bu da M S U iki bin yirmide çıkmış soru. Peki hemen bakalım. Burada sıfır ile on sekiz açık aralığında eşitsizliğini sağlayan kaç farklı A tam sayısı vardır diye sormuş. Bakalım bir bunu parçalayalım. sıfır ile altı aralığı için, altı ile on beş ve on beş ile on sekiz aralığı için inceleyelim. sıfır ile altı aralığı için bak ikisi de pozitif. F fonksiyonu, G fonksiyonu ikisi de pozitif. Yani artıya artı. Ve dikkat ettiysen sıfır ile altı aralığında mavi fonksiyon kırmızıdan daha büyük. Mavi fonksiyon yani F. F fonksiyonu G'den daha büyük. O zaman F'ten G'yi çıkarırsam pozitif olur. F'ten G'yi çıkarırsam pozitif olur. Çünkü F daha büyüktür. Mavi kırmızıdan daha büyük. Pozitif.
E bu durumda artı kere artı artı, artı kere artı artı pozitif oldu. Yani sıfır ile altı aralığında hangi değerler var? bir, iki, üç, dört ve beş. Burada beşe kadar tüm değerler sağlar. beş tane değer sağlar. Geldik altı ile on beş aralığı için bakalım. altı ile on beş aralığında dikkat ettiysen bak burayı temizleyelim, bir daha bakalım. Temizlediğimizde F'in negatif olduğunu biliyorum, yani eksi diyelim. G'nin pozitif olduğunu görebiliyoruz. Artı. Eksi kere artı burası eksi oldu. Burası eksi. Geldim buraya. F fonksiyonundan yani negatif F G'dir. Negatiftir. G ise pozitiftir. G ise pozitiftir. G ise pozitiftir. E, G pozitifse bak F'ten G'yi çıkarırsan G pozitiftir. Şöyle diyelim. Eksi kere eksi artı. E, artı kere eksi eksi. Eksi eksi daha e, eksi. Eksi eksi daha eksi. Eksi kere eksi artı. Dikkat ettiysen burası pozitif oldu. Yani o artı oldu. E bu durumda benden zaten büyük sıfır istemişti. Yine sağlar. E, altı ile on beş aralığında nereden başlıyor? yediden başlıyor. Nereye kadar gidiyor? Ta on dörde kadar gidiyor. Burada da sekiz tane değerimiz var. Geldik bir sonrakine. Yani üçüncü aralık hangi aralık? on beş ile on sekiz aralığı. on beş ile on sekiz aralığı. Buraya dikkat et. F pozitiftir. F için pozitif dedik. G için negatif dememiz lazım. Artı kere eksi eksi oldu burası. F pozitif, G negatif, eksi oldu. Eksi. Bu kalsın bir cepte. Bu aralıkta G negatiftir. Eksi kere eksi artı oldu. Artı artı daha artı. Artı kere eksi eksi. Negatif oldu ama kendisi büyük sıfır diyor. Büyük sıfır olması gerekirdi. Yani şu aralıkta sağlam bir değer yok. Topladığımızda da on üç tane değerimiz olmuş olur. Yani D seçeneği doğru cevabımız olacak. Bu dersimizin de sonuna geldik. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere.